Ebu Musa el-Eş'ari radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Nebi Ekrem Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem mümin ile mümin birbirlerine karşı duvarın parçaları gibidir, tuğlaları gibidirler. Birbirlerini sımsıkı tutarlar buyurmuşlar ve bunu söylerken mübarek parmaklarını birbirlerine geçirip kenetlemişler. Parmaklarını kenetlemekle ilgili bölüm. Bu bölümde Buhari Hazretleri camide ve cami haricinde parmaklar kenetlenir mi? Bunun hükmü nedir? Onu izah ediyor. Bu hadis-i şerifte Efendimizin parmaklarını kenetlediğini görüyoruz. Diğer rivayette Ebu Hureyre radıyallahu anh şöyle buyurur. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir defasında bize öğlen veya ikindi namazlarından birini kıldırırken iki rekattan sonra selam verdiler. Ondan sonra mescidin içinde yana uzatılmış bir tahta parçasına doğru kalkıp oraya dayandılar. Sanki gadaplıymış gibi bir halleri vardı. Sağ elini sol elinin üstüne koyduktan sonra parmaklarını birbirine geçirip sağ yanağını sol elinin ardına yapıştırdılar. O vaziyette bakıyorlardı. Acele çıkmak isteyen insanlar mescidin kapılarından çıkıp kendi kendilerine namaz kısaldı diyorlardı. Cemaatin içinde Ebu Bekir ve Ömer radıyallahu anhuma da vardı. Bunlar mehabeti huzurdan dolayı çekinerek, Peygamber Efendimizin heybetinden çekinerek bir şey söylemediler. Yine o cemaatin içinde kolları uzun olduğu için Zülyedeyn dedikleri bir zat vardı. O zat, Ya Resulallah unuttunuz mu yoksa namaz mı kısaldı diye sordu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne unuttum ne de kısaldı buyurdular. Sonra Zülyedeyn'in dediği gibi mi oldu diye sual ettiler. Evet denilince hemen ileriye geçip namazdan eksik bıraktıkları rekatları kıldırdılar. İki rekat daha kıldırdılar. Sonra selam verdiler. Sonra tekbir alıp secdeye vardılar. Her vakitki sücudu kadar yahut daha uzun müddet secdede kaldılar. Sonra başlarını kaldırıp tekbir aldılar. Sonra tekbir alıp yine secde ettiler. Yine başlarını kaldırıp tekbir aldılar. Yani tekbir getirerek secdeden kalktılar. Bu sehiv secdesini tarif ediyor. Bu hadisin ravilerine İbn Sirin'e sonra selam verdiler mi diye sormuşlar. O da İmran bin Husayn'ın sonra selam verdiler dediğini bana haber verdiler diyor. Yani e, sehiv secdesini tarif ediyor. Camide ve cami haricinde teşbik, yani parmakları birbirine kenetlemekte bir beis olmadığı anlaşılıyor. Burada Peygamber Efendimizin ellerini, parmaklarını kenetlediğini görüyoruz. Ancak camide ve namazda böyle yapmanın mekruh olduğunu söyleyen alimler olmuştur. Yani cami dışında bir mahsur yok ama camide böyle yapmak ve hatta namazda bunu yapmak mekruhtur denilmiş. Hanefiler diğer rivayetlere de bakarak şu hükme varmışlar. Namazda yalnız ima ve işarette bulunmak caizdir. Yani başını sallayarak evet veya hayır demekte bir namazı bozmaz. Ancak unutarak veya bilmeden konuşmak namazı bozar.
Bu rivayette ilk e, hali bildiren bir hal, durum var. Daha sonraki rivayetlerde bunun neshedildiği, farklı rivayetlerde konuşmanın unutarak veya cahil yani bir şekilde bilmeyerek konuşmanın namazı bozduğu hükmüne varmışlar. Bu konuda da farklı içtihatlar var. Ama Hanefi mezhebine göre bu arada nama- konuşmak namazı bozuyor.